Herkese selamlar. Yeni bir vlogtan, yeni bir videodan. Aslında bu videoyu böyle daha farklı açmayı planlıyordum ama direkt konuşarak açtım. Bugün günlerden salı. Yeni bir video başlattım. Bir önceki video, vlog daha doğrusu. Video demeyeyim çünkü her sohbet videoları geliyor. Vlogumuzda Akçay'daydık. Geldik biz dün pazartesiydi. Pazar akşamı geldik. Bugün günlerden salı. Hamilelik olarak baktığımızda da 18+1'deyiz. Bebek nar büyüklüğündeymiş ve ortalama bebeğin boyu 15 santim, ağırlığı da 170 gram civarındaymış. Dediğim gibi artık hareketleri hafif hafif hissediyorum. Az önce mesela böyle yine hissettim. Ama çok hafif şeyler yani bunlar böyle bir şey değil. Hani bir şey sürtüyor, bir şey dokunuyor. Şöyle şöyle pıt pıt gibi oluyor. Ama çok güzel. Bugün hiç hissetmemiştim. O yüzden böyle hissedince az önce hoşuma gitti. Neyse, bu arada 22. haftadan itibaren de detaylı ultrason başlıyor. Aslında 22-24, ya aslında 18. haftadan itibaren deniyor. Ama biz detaylı ultrasonu 22. haftamızda yaptıracağız. 20 Mayıs'ta bir doktor randevumuz var. Özele gidiyoruz yani bu tarz şeylerde. Normalde devlete gittiğimi söylemiştim. Aslında bu doktor süreciyle ilgili de konuşurum. Niye devlete gidiyoruz falan. Belki bir videoda bahsetmişimdir ya da bahsederim. Ama tabii ki gerek duyulduğunda özele de gidiyoruz. Mesela işte fetal DNA'yı özelde yaptırdık. Mesela şimdi detaylı ultrasona yine özele gidiyoruz gibi. Bu arada kendi doktorum da perinatolojiden randevu alıp yine bir ultrasona girmemi istedi. Bu ay böyle ultrasonla geçecek full. Bir Bursa'da şehir hastanesinde varmış galiba. Bir de şeyde varmış. Yüksek ihtisaslı olması gerekiyor. İki hastanede var perinatoloji ama tabii ki bulamıyorsunuz. Randevu bulamıyorsunuz. Yani sürekli arıyorum. Hatta yarın sabah alarmımı kurdum olur da uyurum diye. Saat böyle 10 gibi direkt arayacağım ve randevu alacağım. Büyük ihtimalle 9 ya da 10'una gibi bir randevu alacağız Mayıs'ın. Böyle durumlar devam ediyor. Bakalım, çok heyecanlıyım detaylı ultrason için. İnşallah bebeğin iç organlarına falan da bakıyorlar bildiğim kadarıyla. Onu da atlatırsak diyorum böyle çok çok daha rahat edeceğim. İnşallah gelişimi, her şeyi normal seyrindedir. Öyle güzel gidiyor şimdilik. Dediğim gibi 18. haftadayız. Şimdi bir kargo açılımı yapacağız öncelikle. Yine bu benim hamilelikle alakalı. Bebeğe bir şey almamaya devam ediyoruz. Yani almamaya derken hani basit basit şeyler aldık zaten, onları gördünüz ama özellikle büyük şeyler almıyoruz şu an yine. Çok fazla araştırıyorum bu süreçte. Çok fazla bilmiyorum ya gerçekten deli gibi sürekli şu an bütün gündemim bebek, hamilelik, bunlarla ilgili nasıl beslenmeliyim, ne yapmalıyım. Ya gerçekten çok fazla araştırıyorum ve bunları sizlerle de paylaşmak için sabırsızlanıyorum yavaş yavaş.
Belki şey düşünüyorum, hani böyle bir liste oluşturup acaba hani link istenmeye başlandı benden. Ben zaten hani link vermiyorum normalde ama liste oluşturup hani böyle paylaşabilirim sizinle. Onda bir sıkıntı olmaz diye düşünüyorum herhalde. Hem Instagram'da hem burada yavaş yavaş arada paylaşırım videoların altında. İlk aldığım şey şu Badger'ın şu çatlak kremi. Bunu mutlaka görmüşsünüzdür. Yani gerçekten çok fazla övülen bir üründü. Ben de merak ediyordum. Özellikle şu an 5. aya girdik yani. Kaç? 18 <laughs> haftalığız işte. Bu biraz haftalar şey hesaplanıyor ya. Ben 5 diyeyim, siz anlayın. Mikrofon şöyle açalım. Şöyle tereyağı kıvamında bir formu var. Bunu böyle işte çatlayabilecek yerlere kullanacağım. Bu böyle bir ürün. En uygun bunu şimdi site reklam olacak ama Amazon'da bulduk bu arada, onu söyleyeyim. İşte Trendyol'dur, hepsi burada da vesaire pahalıydı. Tabii ki indirimleri takip etmeniz gerekiyor. Ben ne zamandan beri takip ediyordum. İlk defa böyle bir indirim gördüm. 500 küsüre almış olmam gerekiyor. 570 falan. Bunlar tabii ki biraz şey ürünler olduğu için pahalı. Bir diğeri de Siveno'dan yapmış olduğum alışveriş. Siveno bildiğim kadarıyla yerli bir marka. Ve ben araştırma yaparken de şöyle okudum. Mesela Mustela var. İşte biliyorsunuzdur zaten bu tarz markaları. Ama özellikle Mustela'nın kremleri ya da şeyleri evet daha etkili ya da ürünleri ama içerik olarak bildiğim kadarıyla, dediğim gibi bakın hata olabilir, düzeltebilirsiniz beni. Bildiğim kadarıyla içerik olarak Siveno daha doğal, daha temiz. Tabii ki daha doğal olunca etkisi de birazcık daha bazı şeylerin az olabiliyor. Mesela işte rolonları gibi hani birazcık daha kimyasal olunca daha iyi koruma sağlıyor ister istemez ama hiç önemli değil. Benim için önemli olan şu an içeriğinin temiz olması. O yüzden Siveno'dan şöyle bir alışveriş yaptım. Neler aldığımı hemen size göstereyim. O Siveno da biberiye yağı çıkarmış. <laughs> Korkuyorum ben biberiye yağı almaya. Biliyorsunuz bu bir markanınki beyazlatıyor diyor. O yüzden <laughs> bunu şey yapmıyorum. Şurada güneş kremini getirmiş. Bunu henüz kullanmadım ama Siveno'nun güneş kremini de kullanmayı düşünüyorum. Bebekler için diş macunu var. Daha buna çok var. Onu sonra. Neyse, neler aldığıma bir bakalım. Şöyle ilk olarak %100 doğal bir el kremi aldım. Şimdi size ellerimi göstereceğim. Aşırı kuruyor ellerim. Normalde ki benim ellerim böyle kurumaz. Ve nemli bir bölgede yaşıyoruz şu an. Hani Batman'da falan kuruması tamamdı ama şu an ellerim kuruyor ve şöyle hemen bir şey olduğunda çiziliyor. O yüzden şöyle doğal içerikli bir el kremi aldım. Bunu direkt çantama koyar kullanırım diye düşündüm.
Şu an zaten kullanmış olduğum rolon şu rolon, Sveno'nun pembe olan rolonu, içeriğinin gayet temiz olduğunu biliyorum. Gayet de memnunum. Güzel bir rolon. O yüzden yine bundan aldım. Yedekledim aslında şu an. Böyle bir indirim vardı. Onu öyle aldım. Daha sonra Sveno'nun yine duş jelini aldım. Hiç daha <laughs> önce kullanmamıştım ve ben duş jeli kullanmayı çok severim. Yani duş jelsiz yıkanmam asla. Dedim ki artık daha temiz içeriklere geç. Aynı Sefa papatya sebum dengeleyici. Şöyle %100 bir içeriğini şöyle tutayım size. Yine bir durdurup bakmak isterseniz ya da aa bak şu şöyle aslında yanlış biliyorsun dediğiniz bir şey varsa uyarabilirsiniz. Güzel bir içeriği var bence ama sonuçta yine de şey yani, ama yapacak bir şey yok. Ardından onu almışken bir tane daha duş jeli aldım. Dediğim gibi stokladım bunu. İkisi de aynı duş jelleri. Ve son olarak da bunun şampuanını aldım. Kepeğe ve kepeğe karşı etkili diyor da yağlı saçlar için de olduğu söyleniyordu. Yani bu bir tane şampuanı vardı zaten. Dediğim gibi cildim kurumaya başladı. Kurumaya bağlı olarak doğal olarak kepek de olabilir gibi düşündüm. Yani neyse, en doğal şampuanını aldım kısacası. O da bu şampuan. Ne var içerisinde bir bakayım. İçerisinde bulunan çay ağacı yağı. Çay ağacı yağı bildiğim kadar yağlanmaya etkili. Keklik üzümü ekstresi sayesinde saçtaki kepekli görünümün azalmasına yardımcı olur. Şerbetçi otu, at kuyruğu, papatya, ısırgan, ıhlamur, aynı sefa, yeşil çay ekstreleri içeriyor. %100 doğal şampuana alışması için saçınız 4-8 hafta kullanmanız gerekiyor diyor. Bakalım memnunsam yine alırım. Fiyatları da bence uygun yani. Şu an şampuan <laughs> fiyatlarını bayağıdan beri bilmiyorum. Çünkü Feyyaz'ın babasının bakkal marketi olduğu için hep oradan geliyordu şampuanlarımız. Şimdi böyle kendimiz aldık. Yani kısacası Sveno alışverişim de bu şekildeydi. Bayağı da uzun sürdü. Bu videoyu haftalık yapmam belki de. Böyle birkaç gün birlikte oluruz. Bugün kahvaltımızı en üst kattaki balkonda ettik. Güzel oldu böyle manzaraya karşı. Instagram'dan da soru cevap videosu için soruları aldım. Büyük ihtimalle o video yayınlanmıştır zaten. Çünkü ben en son hamileliğimi açıkladığımda almıştım. Orada da herkes cinsiyeti sormuştu. Cinsiyet açıklandı. Ben soru cevabı çekemedim hala. Öyle yavaş yavaş evi de birazcık toparlayıp düzeltiriz, bir şeyler yaparız diye düşündüm. Bu şekilde yani alışverişim. Ne düşünüyorsunuz? <laughs> Yorumlar Allah. Yorumlarınızı da merak ediyorum. Bu süreçte olanlar varsa ne kullanıyor bilmiyorum. Bir de bir tane daha yağ aldım. O da gelince onu da gösteririm. Yani bayağı bu ara çatlak durumuna takmış durumdayım. İnşallah olabildiğince az bir şekilde çatlarız. Çünkü benim vücudum bence çatlamaya müsait bir vücut. O yüzden korkuyorum biraz.
Şu an çarşamba günündeyiz. Aslında videoyu çok farklı açmayı hayal ediyordum bugünü.
Ama az önce şiddetli bir deprem yaşadık. Yani öncelikle geçmiş olsun, bu video çok geç yayınlanır ama yine de inşallah tekrarlanmaz. Marmara'da 6.2, 6.1 büyüklüğünde, şiddetinde bir deprem oldu ve ben de evde yalnızım bugün sabahtan beri Feyyaz'ın, ya bugün 23 Nisan bizim için çok tuhaf başladı. Feyyaz hastanede, bir şeyler oldu, şu an <laughs> söylemeyeyim. İnşallah hani orada da bir sıkıntı yoktur. Ondan sonra sabahtan beri hastanede, sabah 8'den beri. Ben de işte uyur uyanık böyle yatıyorum. Çünkü doktordan randevu almam gerekiyordu falan. Saat 10'u bekliyordum. Hani MRS'yi arayayım diye sistemden şey yapamıyorum falan. Sonra tam uyumuşum. Uyandım, duşa girdim. Yani tam böyle duştan çıktım ve depreme yakalandım. Yani nasıl giyindiğimi bilmiyorum. Apar topar böyle langır langır sallanıyor. Hani şöyle ev sallanmıyordu. Dolap kapakları çok fena. Ay. Dolap kapakları bayağı bir böyle sallandı ve korktum. Evde de tek başımayım. Yani şöyle söyleyeyim, herhalde Güneydoğu'daki depremi yaşadıktan sonra ben de böyle, yani bizde şöyle bir şey oldu artık, ister istemez kötü etkileniyorsun. Direkt hani o travma tetikleniyor denir ya. Bu depremden korkmadım ama direkt o geldi aklıma. Hani o depremin o kadar uzun olması, yaşadıklarımız falan. Böyle bir direkt o gelince böyle bir kötü hissettim yani kendimi. İnşallah bir can kaybı ya da vesaire bir şey yoktur diye ümit ediyorum. Annemleri falan aradım. Feyyaz'ı aradım zaten. Hatlar zaten çekmiyor. İnternet üzerinden böyle aradım. Bursa'da da yani zaten Bursa, Marmara, İstanbul dediğimiz yer bir saat. Yani zaten Bursa'da Marmara Denizi'nde olduğu için orası da annemlerin de bayağı sallanmış. Öyle sonra tam <laughs> annemle konuşuyorduk. Tekrar bir deprem daha oldu. Öteki depremde şey demiştik böyle. Sabahki depremi yaşayınca hani öğlene doğru evlere girmiştik. Dedik hani bundan sonra hep artçılar olur. Daha büyüğü olmaz. Tekrar aynısı olmuştu. O çok kötüydü. Yani ben orada herhalde ilk defa böyle hafızamı kaybedecek seviyeye, böyle bilinç dışı hareketler yaptığımı hatırlıyorum. Çünkü böyle yere yığılıp kalmıştım. O çok kötü bir şeydi. Yani o Allah hani tekrar yaşatmasın. Zaten ya bilmiyorum ya, deprem gerçeğiyle gerçekten hani böyle depremi unutmamamız gerekiyor. Yani o zamandan beri biz hep daha bilinçli olmaya çalışıyoruz deprem konusunda vesaire ama hani bu bölgede zaten deprem olacağı söylenip duruyor. İnşallah önlemler alınır ama yani yok yok yani kesinlikle tekrar aynı acı yaşanacak herhalde. Aynı şeyler yaşanacak. Yani bilmiyorum. Böyle şey tuhaf bir güne uyandık. Karnım aç, <laughs> kahvaltı hazırlayacağım. Bahçeye mi ineyim diye düşünüyorum. Yani eve güveniyorum. Sonuçta müstakil bir evdeyiz. Dışarısı da bugün de şansa hava kapalı. Hep böyle olur. O zaman da böyle Batman'a kar yağmıştı. Şuraya bakın mesela. Şu an bugün böyle hava kapalı. Dün günlük gülistanlık. Bayağı güzel bir hava vardı. Bugün böyle değil.
Tam da kargo geldi. Kargocu falan. Ay böyle gerçekten soru cevap falan çekecektim. İşte siz bir şeyler planlarsınız ama hayat böyle olur. Biraz daha normale dönersem yine çekerim ama önce bir karnımı doyuracağım. Çok acıktım. Saat 1:30 falan şu an. Hiçbir şey yemedim sabahtan beri. Ondan sonra tekrardan görüşürüz. Tekrardan herkese çok geçmiş olsun. Böyle bir konuşmak istedim. Çok konuştum hatta. Öyle. Görüşürüz. Günaydın. Cumartesi gününden Allah. Bu hafta bizim için gerçekten çok tuhaf, farklı bir haftaydı. Günlerden beri zaten bir şey çekemiyorum. 23 Nisan'da en son böyle bir konuşmuştuk. Deprem olduğundan bahsettim. Sonra Feyyaz'ın hastanede olduğundan bahsettim. Kardeşi kaza geçirdi. Araba çarptı. Çok şükür durumu iyi, yani bir şey yok. Ama hani tabii ki ezik vesaire var. Onun haricinde sonra babasına şurasına dikiş atıldı Feyyaz'ın. Yani böyle resmen 23 Nisan hani depremle başlayıp, bu arada sürekli dün akşam da deprem oldu. Böyle hastalık vesaire gerçekten kötü geçti. Çok şükür ikisi de çok ucuz atlattılar. Bir şeyleri yok. Yani bir şeyleri yok derken hani olabilecek en iyi şey oldu. Yani öyle söyleyeyim size. Çok şükür durumları iyi. Birkaç günden beri de bizdelerdi. Hastaneden sonra buraya geldiler. Deprem falan oluyor. Hani dedik burada kalsınlar. Birkaç gündür birlikteydik. Dün akşam gittiler. Yani neredeyse salı çarşambadan beri birlikteyiz. O yüzden ben de çok bir şey çekemedim. Hani öyle bir şey, videoluk bir durum yoktu bence. O yüzden böyle. Neyse, bugün de annemle babam geliyor şimdi. Hatta ben de kahvaltı hazırlıyorum. Akçay'a gidecekler onlar da. Bir iki gün kalırlar herhalde. Sonra gidecekler. Böyle biraz konuşayım dedim kısacası. Çat diye videoyu başlatmayayım istedim. Umarım bundan sonra her şey daha yolunda gider. Şöyle göstereyim size. Kahvaltıyı hazırlıyorum. Şu kahvaltılıklar bana Batman'da ilk atandığım sene böyle hediye olarak gelmişti Öğretmenler Günü'nde şu takım şeyden. Avantaj Batman o zaman böyle video çektiğim için hediye göndermişti. Yani çok şaşırtıcı bir şeydi benim için de. Bu şekilde. Şunu da teyzem aldı. Gösterdim mi? Ben bunu hatırlamıyorum. Su şişesi çok güzel. Üzerinde bardak şeklinde böyle bubble, hani baloncuk şeklinde böyle. Çok güzel bir sürahi, tatlı. İşte buraya kahvaltılıkları koydum. Feyyaz simit almaya gitti. Mıhlama yapacağım. Bu arada şu çikolata çok güzel. Görmediyseniz %35 fındık, hani böyle Tadelle ya da ne bileyim işte Nutella vesaire var ya. Yani daha temiz içerikli. Şöyle içeriğini de göstereyim de size. Daha bir bakabilirsiniz. Zaten dolaba koyuyorsunuz. Dışarıda bekletemiyorsunuz. Böyle bir durum var.
Şimdi mutfak kısmını da göstereyim. Burada patatesler oluyor. Şuraya yeşillikleri çıkardım. Ondan sonra burada mıhlama malzemeleri var. Şurada da yumurta var. Yumurtaları haşladım. Hatta onları bir tabağa alayım. Dün akşam da böyle biraz video editleyeyim dedim ama videoyu bitiremedim. Öyle gözümden yaşlar gelerek bir uyku hali geldi. Yani şu an zaten tipim çok kötü. Normalde duş falan almam gerekiyordu. Bugün uyumuşum, biraz iyi oldu. Yani iyi geldi bana. Çünkü günlerden beri hem okul hem bu hastalık durumu, deprem, yani böyle şeydik. Nasıl diyeyim? Negatif bir durum vardı sürekli. Bir gerilimli, hoş olmamış şekil, hoş olmayan bir şekilde. O yüzden bu arada ben yumurta yemiyorum. Haşlanmış yumurta yiyemiyorum. Hiç yiyemiyordum. Hala da yiyemiyorum. Gerçekten midem bulandırıyor. O yüzden 3 tane haşlanmış yumurta haşladım. Şöyle. Bunlar da organik, babaannesinin burada Feyyaz'ın şey var, tavukları falan var. O direkt bize getiriyor. <laughs> Güzel oluyor yani, dışarıdan yumurta almıyoruz. Gerçekten hani nasıl beslendiğini bildiğimiz bir tavuğun yumurtasını yiyoruz. Bu da bizim için çok güzel oluyor. Bu şekilde. Şurası da hep parmak izi oluyor. Aspiratör şey ya, böyle dokunmatik. Böyle. Şimdi ben biraz iş yapayım. Tekrar görüşürüz.
Bunları alabilirsin. Bunlar bu kargolar şimdi şeyler daha
Bunlar aşağıda mı dursun?
Onlar dursun ama.
Tam burada mı dursun yani?
Biraz daha var canım.
Günaydın.
Çünkü elektrikli otomobil daha karlı da olacaktır kesinlikle onun için.
Bugün sevdiğim bir şey var.
%10 ÖTV ile satıldığı için. Bu iki araç da Omoda C E5 ve Jaecoo J5 EV modelleri buna bağlı olarak ya da iCar V23 model buna bağlı olarak önümüzdeki
Babam her zaman. Parka geldik, biraz yürüyoruz. Evet, annemi Kemalpaşa'da gezdiriyorum. <laughs>
Kemalpaşa turu.
Evet. Şimdi acıkmayız da ama. Annem en üst katın odasının perdesinin <laughs> camını konuşamadım. Perdeyi kısaltıyor. Bu bizim eski, yani Batman'daki evde Feyyaz'ın çalıştığı ofis gibi olan odadaydı. Şimdi onu makineyle şey yapıyor. Eline sağlık anne. Burada da çanta malzemeleri var bakın. Annemin böyle bir sürü şeyleri var. Babam salep istedi, ona salep yaptım. Şimdi ne zamandan beri magnolia yapacağım diyordum. Dedim bir magnolia yapayım ya. Vallahi tatlı yapıyorum arkadaşlar kaç ay sonra. Tarif Yemek Okyanusu annemin eski sayfasından, şu an aktif değil ama bir ara tarif çekiyorduk ya, oradan yapacağım. Çilek değil muzlu yapacağım ben çünkü muzumuz var bizim. Öyle. Bakalım başlayalım.
Hayır, içmeyeceksen ben içerim diyor da içeceksen yapsın bir tane daha.
O suyu tutsana baba.
Yap bir tane daha.
Kızım gelecek, alalım.
5 su bardağı süt. Tam 5.
Ateşimizin altını açıyoruz.
Açıyoruz. Hemen. Bitti. Bak orada var bir tane sadece.
Şuna koy böyle.
Dedim ben böyle oldu.
Bunun hepsini koy. Şuna bir kat daha çıkıyorum ben. Mecburen.
Bu iyice şey oldu. Buna koysaydım var mı onda da muhallebi?
Daha sıyıracağım da şey de sıyrılacak. Bununla sıyrılmıyor. Şöyle spatula ile sıyıracağım.
Bunu
Onu da evet, şimdi annemin çantalarının çekimini yapıyoruz. Göstereyim dedim size de buradan. Sevgi Dükkanı Shop takip edebilirsiniz Instagram'dan. Ya da işte ne bileyim sipariş oluşturmak istiyorsanız oradan da yazabilirsiniz. Bana da yazabilirsiniz. Şöyle yeni bunlar bitti. Annem astarladı. Yani daha önce tabii ki sayfada satılan modeller de var ama şunu paylaşmamıştık sanki değil mi sayfada daha önce hiç. Bu da mesela daha satılmadı hiç bu üründen de. Bu da yeni bitti değil mi? O da öyle. Diğerleri zaten bu herhalde en çok satan çanta. Bu bende olan çanta. Bu da satıldı. Bu çok satılmıştı mesela. Bu ayarlanabilir askılı falan. Yine aynı şekilde bu da öyle. Ama en yeni model şu an şu ikisi. Ve annem normalde şöyle boncuklu yapacakken şöyle bir askı detayı uygulamış buna. Bence çok şık olmuş. Gayet de güzel. Eline sağlık anne. Hepsi astarlı bu arada. Astarlı cepli ürünler. Hızımızı alamadık. Annem daha da alamadı hızını. Hamurlar vardı evde. Börek saracaktım işte ben buzluğa diye. Ama ben bugün kötü oldum. Az önce de benim tansiyonum falan düştü herhalde. Gözlerim karardı. İlk defa böyle düşecek gibi. Yani ikinci defa böyle bir şey oluyor. Neyse. Şöyle patatesli, pırasalı böyle börek şey yapıyoruz. Şöyle ben bunları paketledim. Paketledim. <laughs> Buzluk için bir tane şey bitti. 7 yufkadan şu an bu. İç harç bakalım nasıl olacak. Böyle bunları şey yapıyoruz. Bu akşam da videoyu kapatırım artık. Çok güzel oluyor. Soğan yerine mesela pırasa kullanıyorsunuz. Mercimekli de güzel oluyor yani.
evet.
Şöyle. Batman'da hep bulunurdu buzluğumda bir şeyler. Burada bir şey yapamadım ki hiç. Neyse yapacağız inşallah. Yavaş yavaş giriyorum mutfağa bakın. Değişik hareketler. Ama iyi değil miyim anne eskiye göre? Yani zaten işte yapıyorum, geziyorum da.
Gayet iyisin.
Bebeğin hareketlerini de hissediyoruz.
Uyku da bitti.
Uyku da bitti. Bir bugün uyudum ama dün gece 3'ü geçiyordu uyuduk yani. 11, hani 7 saat falan uyudum aslında. Çok uyumadık. Ama Gün içinde uyumuyorum mesela. Normalde gün içinde çatır çatır uyuyordum. Ne uyumak ama, değil mi? Hatırlıyor musun?
Çıtır çıtır.
Ay 18 saat uyuduydum bir gün, hatırlıyor musun anne? O 6 saatte de zaten yatıyordum yani. Yemek bile yemediğim için. Ne fenaydı ya. Ne zor günler geçti gerçekten. Ama geçiyormuş yani. Diyenlere inanın. Ben geçmeyecek sandım bayağı bir süre ama işte. Bu haftayı kapatıyorum artık. Bugün itibariyle 19. haftamıza da dönüyoruz bu arada. Annem dün akşam bebeğin hareketlerini hissetti. Yani ben tabii onun ne kadar hissettiğini bilmiyorum ama dışarıdan hisset. Nasıldı anne?
Heyecanlıydım.
Değil mi? Feyyaz hissedemiyor. Yani hissedemiyor derken ona gelince hareket etmiyor. Nazlı bir bebek. Bir şu anlık sen hissettin zaten.
Evet.
Ama şöyle söyleyeyim, gitgide hareketleri daha artık çok belirginleşiyor. Yani çok net anlıyorum. Güzel bir his ya. Çok eğlenceli. Mesela hep kıpırdasın diye bekliyorum heyecanla. Genelde sabahları ve bu saatlerde çok aktif çocuk <laughs> 12'de aynı benim gibi aktif bir insan. <laughs> O geliyor. Öyle. Bugün annemle dışarıdaydık biraz. Ona Kemal Paşa'nın <laughs> görmediği yerlerini gezdirdim. Biraz Osmanlı Parkı vardı. İşte orada gezdik. Ondan sonra işte annem şu an heyecanla <laughs> dekorasyon ChatGPT'ye şöyle bir şeyler atıyoruz.
Evet.
Dekore ettiriyoruz orayı burayı da. O yüzden böyle şey.
Ben de heyecanla bekliyorum.
Annem de heyecanla sonucu bekliyor. Ona uygulamaya falan indirdik. Neyse böyle yani. Genel olarak değişik bir haftaydı. Yoğun bir haftaydı. Yarın günlerden pazartesi yeni bir videoya başlarım. Başka? Benim de gözüm <laughs> buraya kaydı anne ya. Nasıldı sence gezdiğimiz yerler?
Ben çok beğendim, evet.
Değil mi? Daha önce annem de görmemiş oraları hiç.
Aynen. Güzel mahalleler.
Yani orası evet, Kemalpaşa'nın yeni yerleri. Çok güzel villalar var. Çok güzel evler var böyle. Güzel yerler var yani anlayacağınız. O şekilde ilerleyen zamanlarda belki böyle Kemalpaşa videoları çekeriz. Biraz vloglar, biraz gezdiğimiz. Aslında bugün böyle küçük bir Reels çektim. Uzun zamandan beri Reels çekmiyordum hiç. Artık bugün de birlikte böyle yavaş yavaş, hani gelir zaten, <laughs> yenilemene gerek yok. Yavaş yavaş böyle Reels'lara da dönmek istiyorum. Bakalım inşallah. Böyle bu hafta misafirlerimiz de gelecek. Bakalım tahminlerinizi alalım. Kim geliyor sizce? <laughs> Uzaklardan ama çok yakınlarımız diyelim. Öyle geliyor. Tahmin edenler olur bence. Heyecanla bekliyoruz onları da. Çarşamba gece yarısı, perşembe gibi burada olacaklar. Öyle. Umarım severek izlediğiniz bir video olmuştur. Gelecek videolar için kanala abone olmayı, bizi Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Var mı senin söylemek istediğin bir şey?
Hoşça kalın.
Bye bye.
Bay bay.